Faktoring türlerini üç ayrı açıdan inceleyebiliriz. Coğrafi açıdan yurt içi faktoring ve yurt dışı faktoring olarak ikiye ayırabiliriz. Yurt içi faktoringde alıcı ve satıcı firma aynı ülkededir. Faktoring hizmetleri yurt içi ticari alacaklar için verilir. Yurt dışı faktoringde ise satıcı ve alıcı firma farklı ülkededir. Faktoring hizmetleri yurt dışı ticari alacaklar için verilir. Garanti hizmetine göre değerlendirdiğimizde garantili faktoring ve garantisiz faktoring olarak ikiye ayırabiliriz. Garantili faktoringde alıcının mali nedenlerden dolayı alacak bedelini ödeyememe riski faktör tarafından üstlenilmektedir. Aynı zamanda finansman hizmeti verilebilir. Faktör alacağın vadesi geldiğinde tahsilatı alıcıdan takip eder. Garantisiz faktoringde ise alıcının ödeyememe riski üstlenilmeden sadece finansman ve tahsilat hizmeti verilir. Faktör alacağın vadesi geldiğinde tahsilatı alıcıdan takip eder. Ancak alıcı borcunu ödemediği takdirde faktör alacak bedelini satıcıdan talep etme hakkına sahiptir. Bildirim şekline göre yaklaştığımızda ise bildirimsiz faktoring ve bildirimli faktoring olarak ikiye ayırabiliriz. Bildirimsiz faktoringde satıcı alacaklarını faktöre devrettiğini alıcıya bildirmez, ödemesi banka transferleriyle gerçekleşen alacağını kendisi tahsil eder. Tahsilatını faktoring şirketine aktarır. Satıcı alacağını çek ya da senet benzeri bir ödeme vasıtasıyla tahsil ediyorsa bu evrakı faktoring şirketine cirolar, faktoring şirketi de alıcı teması gerekmeden bankalar aracılığıyla çek ya da senedin tahsilatını gerçekleştirir. Bildirimli faktoringde ise satıcı alacaklarını faktoring şirketine devrettiğini alıcıya bildirir, tahsilatı faktör takip eder.